Selam. Bugün farklı bir şey yapıyorum. Çok heyecanlıyım o yüzden. Gezmeyi hep çok sevdim ve elimden geldiğince gezmeye çalışırdım korona öncesinde. Sonra Mart iki bin yirmide, daha doğrusu Ocak iki bin yirmide İngiltere'ye geri döndüm. Mart iki bin yirmide korona ile birlikte böyle kabus bir şekilde Kıbrıs'a geri döndüm. Ve ondan sonra da tamamen dış dünyadan soyutlanmış gibi oldum. Bir buçuk yıldır Kıbrıs'tayım. Ve bugün Güney Kıbrıs'a geçiş yapabileceğimiz kapılar açıldı. Dün P C R testimi yaptırdım. Negatif sonucumu aldım. Şimdi geçmeyi deneyeceğim eğer olursa. O yüzden çantamı hazırladım bir turist gibi ve gidiyorum. Nefes almaya ihtiyacım var. Eskiden buraya sık sık gelirdim ama sonra korona çıktı ve, e, bir buçuk yıl oldu. Şimdi geçtim. Tam bir buçuk yıl sonra. Ben bir sorun falan çıkar diye düşündüydüm ama çok kolay oldu geçmem. Direkt P C R testimi gösterdim, bu korona testini. Negatif kaydını gösterdikten sonra direkt geçtim eskisi gibi. Şimdi biraz eskiden gittiğim yerlere gidip, e, anılarımı tazelemek istiyorum. Burada da kuzeyde olduğu gibi maske takma zorunluluğu yok. Ekstra yollar da boş olduğu için şu an bayağı öğlen vaktinde geçtim. Ben bilerek hani insanlar çok sokakta olmasın, hava sıcak diye, boş olsun diye. E, o yüzden çıkardım maskemi. Tabii uzun zaman olduğu için buralardan geçmeyeli heyecanlıyım. Bir buçuk sene önce ben en son buraya geldiğim zaman bu arkamda gözüken yer inşaattı. Bayağı böyle yıllardır süren bir inşaattı ve bitmiş. Ben buraya böyle daha park gibi geniş bir alan ve aydınlık, çimler, yeşillik falan gibi bir şey düşünürken beton yığ-, <laughs> beton yığın olması biraz benim moralimi bozdu. Moralimi bozmadı aslında da yani ne gerek vardı oldum böyle bunu yapmaya o zaman. Böyle bayağı yeşillik ve, e, insanların oturabileceği şehrin içinde bir yer gibi düşündüydüm ben burayı ilk yapıldığını gördüğümde. Yıllar sürdü tabii yapılması. Neyse. YouTube reklamlarında böyle bayağı yeşillik ve o çizimlerinin gösterildiği şeyler. Central Park gibi onun maketi vardı reklamlarda araya çıkan burası için. O yüzden biraz hayal kırıklığı oldu ama olsun. Şimdi bir de burada ben ne yapardım eskiden diye düşündüm bizde olmayan. Buranın Starbucks'ında sadece Kıbrıs'ta gördüğüm bir içecek var. Başka hiçbir yerde görmedim. Çok aradım çıktığımda da. Ama asla görmediğim bir içecekti.
Açıkçası böyle bir birçok yerin acaba koronadan dolayı kapanmış mıdır falan diye böyle düşünürdüm gelmeden önce ama pek öyle bir şeye rastlamadım. Hemen hemen her yer daha önceden olan açık, hatta yenileri eklenmiş. Şimdilik böyle çok negatif, yani tabii ki vardır buranın da yaşadığı ama şimdilik böyle çok negatif bir şey görmedim. Benim sürekli gittiğim bir Starbucks vardı burada, onu ararım şu an ama yolumu kaybettim. Bu kadar da çabuk unutamam yani, bir buçuk senede yolda unutmazsın yani. Etrafta şu an böyle çok cazip, güzel gösterilebilecek bir şey de olmadığı için çekemiyorum. Starbucks'a geldim şaka gibi. Değişiklik için, çünkü e, bir buçuk yıl oldu bunu içmedim. Bu böyle biraz frappe gibi ama içinde çikolata parçacıkları var, krema var. Çok özlemişim. Gördüğüm farklı bir değişim. Starbucks'ın artık plastik pipet yerine kağıt, karton pipete geçmesi oldu. Starbucks'ta değişmeyen bir diğer şey de ismimin hala daha yanlış yazılıyor olması. Şu an. Şu an olduğum yerler Lefkoşa'nın böyle, yani Güney Lefkoşa'nın iş merkezi gibi bir taraflar. Daha önce buralarda hiç yürümediydim. E, tabelaların üstünde Yunanca bile görmek bir farklılık şu an benim için. <laughs> Sanki başka bir ülkedeymişim gibi bir his. Hala Kıbrıs olmasına rağmen özellikle koronadan sonra şimdi böyle olumsuz, bir daha sanki hiç olduğum yerden başka bir yere gidemeyecekmişim gibi bir his vardı. Korku daha doğrusu. Az önce Kuzey Lefkoşa'ya geçtim. Arabaya doğru gidiyorum. Çok yoruldum. Bu videoyu paylaşırsam eğer başladığım yerden bitirmiş olacağım. Pandemi başladığından beri ben bu kadar çok adım attığımı hatırlamam. Az önce telefonumun kaç adım atmışım diye baktım bugün ve on beş bin adım attığım yazardı orada. <laughs> Çok uzun zaman oldu bu kadar yürümeyeli, bu kadar hareket etmeyeli. O yüzden çok yoruldum şu an. Uykum geldi hatta. Tur attım bugün, yürüyüş yaptım. Neler değişmiş Lefkoşa'nın diğer yarısında ona baktım biraz. Birkaç şey de aldım. Mesela ne aldım?
Öncelikle Starbucks'tan bir tane bu filtre kahvelerden aldım. Bir filtre kahve aldım çekilmiş. Pike Place ismi. Ben daha önce de bunu alırdım ama işte yine pandemiden dolayı uzunca bir süredir bunu alamadım. Onların da filtre kahve yaparken kullandıkları çekirdek buymuş. Filtre kahve ve Americano sanırım yaptıkları zaman. Tiger'a gittim. Tiger'da böyle alakasız saçma sapan ürünlerin satıldığı bir yer. Ikea'nın daha ucuz ve dekorasyon versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Mesela bir tane böyle bir şey aldım. Hani buna hayati bir önem taşımaz benim için. Aa ben bunu almalıyım. Çay neylik olur ki bu? Çay yapıcı almalıyım diye bir kafaya girmem ama görünce alırım öyle bir şey. Bir tane saksı aldım mesela böyle bir kaktüs ekmek için. Bir de bardak aldım. Bardak da sarmışlar da. Böyle bu şeylerden, ne denir buna, blogger bardaklarından. Filtre kahve yaptığım zaman makineden ya da French press'ten çıkardığım zaman filtre kahveyi direkt bir bütün büyük bardağa döktüğüm zaman çok çabuk soğur. Onu çok sevmediğim için böyle küçük bir bardak almaya ihtiyacı hissettim. Sonra bir daha oranın marketine gittim. Markette böyle kokonatlı bir şekerlemeleri var onların. Ondan aldım. Güneyde satılan Morning Coffee diye bisküviler var. Bundan aldım, Corny Big. Bunu bayağıdır bulamadıydım bizim tarafta. Orada bulunca aldım. Son olarak da cips aldım. Bu cipsin özelliği, bu cips ne Türkiye'de ne bizim tarafta Kuzey Kıbrıs'ta vardı. Karidesli olması özelliği. Karides cipsi değil, karides cipsi değil aslında. Prawn cocktail diye geçiyor. Baharatlanması ve işte birazcık tadı, kokusu falan prawn'a benzer. Benden bu kadar bugünlük. Bu videoyu burada bitiriyorum. Eğer paylaşırsam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman bay bay.